Halil Kaplan, Medyum Cevher'in müşterileri hakkında araştırma yapan adamı Mustafa Sarıkurt'la birlikte dolandırıcılık suçundan 1 ile 3 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Uğradığı cinsel saldırı sonrasında yüksekten düşen Ayşe'nin durumu retrograd amneziye bir örnektir. Yani olaydan önce yaşananların hatırlanmadığı bellek kaybı. Retrograd amnezi geçici ya da kalıcı olabilir ve genellikle beynin temporal lobları ve özellikle hipokampus bölgesinde oluşan hasar sonucunda ortaya çıkar. İlginç olan kişinin uzak geçmişini, örneğin çocukluğuna ait bilgileri yakın geçmişte yaşadıklarından daha kolay hatırlayabilmesidir. Yeri gelmişken belirtmekte fayda var. Bellek kaybına yol açan sadece kafa travması değildir. Örneğin bazı renksiz, kokusuz ve tatsız ilaç ve kimyasallar da retrograd amnezi yapar. Bunların katıldığı içecek ve yiyecekleri farkına varmadan tüketenler gasp ya da tecavüze uğradıklarını, bunların kimin tarafından, nerede, ne zaman yapıldığını hatırlamayabilirler.
Teşekkür ederim.
Biliyorum. Ayşe bir gün geri dönecek ve ona bu defteri okutacağım. Onu hiç unutmadığımı ve asla unutmayacağımı anlayacak.
İnsanların zaaflarından yararlanmaya çalışan Medyum Cevher'in sinsi planı kendi canına mal olmasının yanı sıra yıllar boyu kız kardeşini arayan Zehra'nın hunharca katledilmesiyle sonuçlandı. İlker'in acımasızca işlediği bu cinayetler kayıp ve üstelik hafızasını kaybetmiş Ayşe'nin bulunması geçmişine ve ailesine kavuşmasını sağladı. Ülkemizin ciddi sorunlarından aile içi şiddetin bir örneğini izlediğiniz bu bölümde Orhan ve ekibini bir merdiven basamağındaki kan lekelerinin şekli, sahte bir polis rozeti, otopsilerin bulguları ve ard arda ulaşılan yeni deliller kısa zamanda İlker'e götürdü. Ama cinayetleri çözen aslında katilin aynı kişi olduğunu kanıtlayan kolayca gözden kaçabilecek birkaç kepek tanesiydi. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.